Rapor kapsamında sivil toplum kuruluşlarının son 10 yılını sayısal göstergelerle ele aldık. Statülerine göre sivil toplum kuruluşlarını incelediğimizde 2020 yılı itibariyle 120.720 dernek, 5.775 vakıf, 604 sendika, 3003 oda, 53.259 kooperatif bulunmakta. Toplamda ise 184.361 sivil toplum kuruluşu olduğunu görüyoruz. 2010-2020 yılları arasında incelediğimizde faal dernek sayısında bir artış olduğunu görüyoruz. 2010 yılında faal dernek sayısı 84.985 iken 2020 yılında 121.614 faal dernek bulunuyor. Bölgelere göre faal dernek sayısını incelediğimizde en fazla faal derneğin Marmara bölgesinde olduğunu görmekteyiz. Türlerine göre dernek sayılarını incelediğimizde ise en fazla derneğin mesleki ve dayanışma dernekleri olduğunu görüyoruz. Mesleki ve dayanışma derneklerini spor ve sporla ilgili dernekler takip ediyor. Sayısal olaraksa en az olan derneğin çocuk dernekleri olduğunu görmekteyiz. Derneklerdeki gönüllü ve profesyonel çalışan sayısını incelediğimizde gönüllü çalışan sayısının 2013 yılında ciddi bir artış yaşadığını, bu artışın 2016 yılından sonra da devam ettiğini görmekteyiz. Profesyonel çalışan sayılarına baktığımızda da 2010 yılından 2019 yılına kadar bir artış olduğunu görüyoruz. Vakıf sayılarını ele aldığımızda ise Vakıflar Genel Müdürlüğü'nün vakıf sınıflandırmasına göre olan mülhak vakıflar, cemaat vakıflar, esnaf vakıflar ve yeni vakıflar olarak vakıf sınıflandırmasını ele aldık. 2014-2019 yılları arasında mülhak vakıf sayılarında bir azalma olduğunu görmekteyiz. 2014 yılında mülhak vakıf sayısı 277 iken 2019 yılında 255'e düşüyor. Cemaat vakıf sayılarında ise ciddi bir artış bulunmuyor. Cemaat vakıf sayısı 2014 yılında 165 iken 2019 yılında 167 oluyor. Esnaf vakıf sayısında ise bir değişim olmamıştır. Yeni vakıf sayısı ise 2014'te 4881 iken 2020 yılında 5352'ye yükselmiştir. YADA'nın vakıf türleri sınıflandırmasına göre sayısı en fazla olan vakıf türü eğitim vakıfları. Eğitim vakıflarını sosyal yardım vakıfları izliyor. Sayısı en az olan vakıf türü ise tarım ve hayvancılık vakıfları. Vakıf türlerine göre çalışan sayısını incelediğimizde mülhak vakıflarda çalışan ücretli personel sayısının 2015 yılında 71 iken 2019 yılında 255'e yükseldiğini görmekteyiz. Cemaat vakıflarda çalışan sayısını incelediğimizde ise 2019 yılında 1690 olan ücretli personel sayısı 2019 yılında 255'e düşmüştür. Gönüllü çalışan personel sayısı ise 2015 yılında 317 iken 2019 yılında 1'e düşmüştür. Vakıflarda üyeliği incelediğimizde üyeliğin gerçek kişi ve tüzel kişi kapsamında olduğunu görmekteyiz.
Yeni vakıflarda 2014 yılında 1.165.166 gerçek kişi üye varken 2018 yılında 1.219.614 üye olduğunu görüyoruz. Tüzel kişi üyeliğinde ise 2014 yılında 24.668 üye varken 2018 yılında 27.927 üye olmakta. Sivil toplum alanında alana dair genel sayısal göstergelerin yanında bu bölüm kapsamında sivil toplum alanında yazılmış tezlerin, araştırmaların ve çalışmaların da incelemesini gerçekleştirdik. 2010-2020 yılları arasında yazılan sivil toplum alanındaki tezleri incelediğimizde sayısal olarak bir artış olduğunu görmekteyiz. Bu artışta bu alana destek veren lisansüstü programlar, araştırma kuruluşları, sivil toplum kuruluşları gibi kurumların destek verdiğini düşünmekteyiz.